Selamünaleyküm arkadaşlar. Her şeyden önce hayırlı günler diliyorum. Evet, güne konuşmaya spor yorumundan önce bir teşekkürle başlamak istiyorum. Gazi Ayan, Ankara'ya selamlar. Gazi Ayan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bu Ankaragücü formasını benim oğluma doğum günü hediyesi olarak gönderdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ankara'ya selamlar Gazi kardeşim. Evet. Geçelim haftanın değerlendirmesine. Hafta Cuma günü Eyüpspor Fenerbahçe maçıyla başlamıştı. Evet. Eyüpspor Fenerbahçe maçını ben Fenerbahçe'nin kazanacak, zorlansa da kazanacağını düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Eyüpspor çok güzel bir performans sergiledi. Güzel bir direnç gösterdi Fenerbahçe'ye karşı. Ama Fenerbahçe'nin bana göre iki tane penaltısı verilmedi. Eyüpspor'un da bir golü verilmedi. Eğer Eyüpspor'un golü Fenerbahçe'nin golü verildiyse Eyüpspor'un golü de verilmesi gerekirdi. Çünkü İrfan Can orada ister ister olmasa da Caner'e koluyla vurdu, eliyle, neyse artık. Orada net bir faul vardı ama hakem vermedi. İşte dediğim gibi hakemler büyük takımlar tutuyor dediğim mevzu bu mevzu. Neyse, geçelim şeyimize, değerlendirmemize. Evet, 22. dakikada Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi. Bunda hemfikiriz. El açıktı. Bana göre penaltı verilmesi gerekirdi. Neyse, verilmedi. Geçiyoruz şeye. Dakikalar 26'yı gösterdiğinde orta sahanın dışında Caner mükemmel kesti ortayı. Mehmet Yam hatta havadayken indirmeden bıraktı. Ahmet Kutucu da muhteşem bitirdi. Ortaya güzel bir gol çıktı. Evet, Ahmet Kutucu'nun attığı golle Eyüpspor kendi evinde saha seyircisi önünde 1-0 öne geçti. Bu dakikadan sonra hakem zaten 45 artı 5 dakika uzatma vermişti. 45 artı 5'te En-Nesyri attı, 1-1 oldu. Ama burada dediğim gibi Caner'e faul yapıldı. Hakem vermedi. İrfan Can vermeyince çok şiddetli bir itiraz etti Arda Turan. Bunun neticesinde kırmızı kart gördü. Tribüne gönderildi. Aynı şekilde Caner de itiraz edince sarı kart görmekten kendini kurtaramadı. İlk yarı böyle bitti. En-Nesyri'nin attığı golle 1-1 oldu.
Evet, dakikalar 50'de En-Nesyri'nin pozisyonu offside olduğu için penaltı verilmedi. Bazı insanlar buna kimisi penaltı dedi, kimisi offside değil falan dese de ben kendi şeyimi söylüyorum. Açık ve net offside. Offside'di. Offside olmasa penaltı zaten. Ona kimse itiraz ettiği yok ama net bir offside var orada bana göre. 63'te yine Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi. Evet, 65'te Osayi Samuel'in düşürmesine Fenerbahçeliler penaltı diyorsa o bana göre penaltı değil. Evet. 67'de işte Emre Akbaba'nın attığı gol faul gerekçesi sayılmadı. İşte bu golde Fenerbahçe'nin golüyle eşleştirme yapıyorum. Eğer o gol golsa bu da gol olması gerekirdi. Hakem burada Eyüpspor'un hakkını yedi. Ya velhasıl kelam gol sayılmadı. Sonuç itibariyle maç 1-1 bitti. Burada yine maçın kahramanı kim diyoruz? Berke Özer. Tam maçta 8 tane net bir kurtarış yaparak maçın yıldızı oldu bana göre. Maç 1-1 bitti. Her iki takımı da tebrik ediyorum. İyi, güzel, çekişmeli bir maçtı. Ben keyif aldım. Evet. Geçiyoruz bir diğer maça. Evet. O maçta koyuyorum kenara onu. Sivasspor Samsunspor maçı kalecilerin yıldızlaştığı bir maçtı. Hani gol olmayınca diyorum ya, zevksiz, tatsız, tuzsuz bir maç oluyor. Ben sevmiyorum açıkçası. Evet. Rey Manaj Sivasspor'da en beğendiğim oyuncu. Rey Manaj 90'da kırmızı kart gördü. Her ne kadar Rey Manaj antipatik gelse de spor severlere, Galatasaray maçında ne kadar hak ettiyse kırmızı kartı, bu maçta o kadar hak etmedi. Bence haksız gördü kartı. O şekilde haksız da olsa bir kırmızı kart gördü. Oyun dışı kaldı. Evet, maç kalecilerin yıldızlaştığı bir maçtı. 0-0 bitti. Samsunspor'da Boal Madji net bir pozisyondan yararlanma. Topu dışarı attı. Dışarı atmak daha zordu. Zor olan başardı. Muadil Madji. Muadil Madji kaçırdı ama aslında iyi bir oyuncu. Beğeniyorum ama olmayınca olmuyor bazen. 0-0 bitti. Kimseler birbirlerini üzmediler. Geçelim Beşiktaş Alanyaspor maçına. Bu maçta Beşiktaş zorlansa da Alanyaspor'u yenecek diye düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Alanyaspor dakikalar 5'i gösterdiğinde kornerden gelen topa Nuno Lima kafayla topu filelere yok. Ceza sahası içindeydi. Ceza içinde topa dokundu. Topu filelere gönderdi.
Şok bir gol oldu Beşiktaş. Erken bir gol oldu. Tabii Beşiktaş hemen reaksiyon gösterdi. Dakikalar 7'yi gösterdiğinde Rafa Silva fırsatçılığını, çabukluğunu gösterince araya girdi. Kaleci de çalımladı çaprazdan topu filelere gönderdi. Rafa Silva ile Beşiktaş 1-1 buldu. Dakikalar 23 gösterdiğinde Yusuf Özdemir'in attığı gol offside gerekçesi sayılmadı. Evet, net bir offside vardı. Sayılmadı o. Neyse. Rafa Silva'nın pozisyonu mesela Galatasaray maçında, onu da anlatacağım. Galatasaray maçında verilen bir penaltı var. Bilirsiniz ceza sahası içinde. Adamın eli açıktı. Hakem verdi neyse. Bunda da el açık. Ama nedense ne hikmetse Beşiktaşlar, hakemler Beşiktaş'a vermiyor. Fenerbahçe de gerçi vermedi. Orada da Fenerbahçe'nin şeyi de eli açıktı. Bak Fenerbahçe de vermedi. Beşiktaş'a da vermedi ama Galatasaray'a verdiler penaltıyı. Ya vermeyeceksiniz ona da verin, buna da vermeyin. Veriyorsanız ona da verin, buna da verin penaltıyı. Ama öyle haksızlık var ya. Velhasıl kelam. Burada Rafa Silva'nın pozisyonu penaltı olması gerekirdi ama vermedi. Dediğim gibi maç 1-1 bitti. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Evet, gelelim Gaziantep FK Antalyaspor maçına. Bu maçta ben Gaziantep FK'nın yeneceğini düşünüyordum. Çok da güzel oynadı. 2-0 net bir skorla. Hatta dünyaları kaçırdı. 3 tane gol attığı gol sayılmadı. Toplam 5 gol attı. 3'ü offside, ikisi geçerli olmak üzere. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kozlovski toplam 10 paslaşma sonucu gelen güzel bir goldü. Burada özellikle Mustafa Eskihallaç'ın performansı çok iyiydi. Mustafa Eskihallaç da Okereke verdi. Okereke de tekerleme gibi isim. Okereke. Okereke de Kozlovski'ye verdi. Kozlovski de güzel bir vuruşla topu filelere göndererek Gaziantep FK'yı 42. dakikada 1-0 öne geçti. Evet. İlk yarıda 1-0 bitti. İkinci yarıda dakikalar 66'yı gösterdiğinde Alexander Maxim Gaziantep FK'yı 2-0 öne geçiren golü attı. 2-0 oldu. Dakikalar 86'yı gösterdiğinde Erdal Rakip çift sarı karttan kırmızı kart gördü. Antalyaspor 10 kişi kaldı. Neticede Gaziantep FK 2-0 kazandı. Yoluna devam ediyor. Evet, gelelim Göztepe Rizespor maçına. Göztepe Rize maçında ben Göztepe'nin rahat kazanacağını söylemiştim. Öyle de oldu. Dakikalar 25'i gösterdi. Dişmaş kafayla topu filelere gönderdi. İlk yarı böyle bitti. Rizespor pek bir varlık gösteremedi diyebiliriz. Aslında ufak tefek vardı pozisyonları. Kaleci Lis çok iyiydi.
Ondan sonra Alisov'un vuruşu direkten döndü. Ya var yok diyemeyiz ama Göztepe daha iyiydi. Neyse ilk yarı 1-0 bitti. İkinci yarıya dakikalar 71 gösterdiğinde Daniel Tijanic son haftaların formunda ismi oyuncusu. Tijanic 2-1 öne geçirdi. 2-0 öne geçirdi Göztepe'yi. Evet, dakikalarda 78 gösterdiğinde Dişmaş kendisinin iki takımın 3. golünü atarak Rizespor'un fişini çekmiştir. 3-0 kazandı. 3 puanı 3 golle aldı. Yoluna iyi gidiyor. Göztepe bu sene gerçekten çok iyi top oynuyor. Evet, maç 3-0 kazandı. Yoluna devam ediyor. Tebrikler Göztepe. Göztepe Kayseri Galatasaray maçında ben Galatasaray'ın 4-5 gol atacağını düşünmüştüm. Öyle de oldu. Galatasaray 5 tane gol attı. Kayseri 1 gol attı. 5-1 bitti deplasmanda. Puan farkını da açtı. 8 oldu puan farkı. Galatasaray dolu dizgin yoluna devam ediyor. Gerçekten güzel oynuyor. Zaten Galatasaray bana göre zaten kadrosu Süper Lig'in üstünde bir kadrosu var. Evet, gelelim maça. Maçı işte dakikalar 4'ü gösterdiğinde Victor Osimhen ceza sahası içinde penaltı oldu işte. Penaltı, adamın eli açıktı. Penaltı. Ona veriyorsanız Beşiktaş'la Galatasaray, Fenerbahçe'nin penaltısı da verilmesi gerekir. İşte böyle verilmeyince işte bu sefer ne oluyor? İnsanlarda bir kötü algı oluşuyor bu sefer. Bak Galatasaray taraf tutuyorlar gibi söylemler ister istemez insanlarda oluşuyor yani. Bunu yapmayın diyorum VAR sistemin başındakilere, TFF başkanı kimse artık. Haksızlık olmasın, adalet. Adalet istiyoruz gerçekten. Evet. Neyse geçiyoruz. Osimhen kazanılan penaltıyı 4. dakikada filelere göndererek 1-0 öne geçirdi. İkinci dakikalar 14 gösterdiğinde sol taraftan gelen korner atışında Bahoken kafayla topu filelere göndererek durumu 1-1'e getirdi. İlk yarı Barış Alper 29. dakikada takımı 2-1 öne geçirdi. Maç bu şekil bitti. İkinci yarıda dakikalar 51'i gösterdiğinde Yunus Akgün bir elmas taş gibi mi desem, bir anlat övgüler yağdırmak işte. Bütün övgüleri hak ediyor. Yunus Akgün ışıl ışıl parlıyor diyoruz yani tabiri caizse. 60-70 metre depar attı. Defansın önünden aldı topu, sürdü, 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 gitti ceza sahası dışından topa yapıştırdı tabiri caizse. Çok sert vurdu. Güzel bir gole imza attı.
60-70 metre sürdükten sonra topu filelere gönderdi. Güzel bir gol oldu. Yunus Akgün harbi götürüyor işi. Evet, dakikalar 71'i gösterdiğinde Victor Osimhen tam bir golcü vuruşu. İşte birçok oyuncu bunu beceremiyor işte. İşte yıldız oyuncu burada çıkıyor ortaya. 100 milyon euroluk oyuncu diyoruz ya, işte burada çıkıyor. Mükemmel bir gol attı. Topun altına çok güzel girdi çaprazdan. Mükemmel bir gol oldu. Beğeniyorum Osimhen'i gerçekten. Renk katıyor ligimize. Evet, Osimhen kendisinin iki takımının dördüncü golünü attı. Barış Alper Yılmaz da 87'de maçın sonucunu belirledi. Barış Alper Yılmaz'ın attığı gol Fenerbahçe'nin Atletik Bilbao'da yediği golün aynısı, birebir aynısı. Çaprazdan çok sert vurdu. Williams'ın attığı golü gözünüzde canlandırın. O golün birebir aynısı. Topa çok sert vurdu. Çaprazdan üst direğe çarptı, içeri girdi. Birebir aynı. Williams'ın attığı golün aynısını Barış Alper Kayserispor'a attı. <coughs> Maçta 5-1 bitti. Galatasaray baştan sona üstün oynadığı maçı 5-1 kazandı. Harbi çok sağlam gidiyor Galatasaray. Evet, şampiyon da olacak gibi görünüyor. Evet, gelelim Trabzonspor Bodrumspor maçına. Ben bu maçta Trabzonspor'un kazanacağını, farklı farklı kazanacağını düşündüm ama öyle olmadı. 1-0 da olsa kazandı sonuçta. Kazanacağını biliyorduk. Zorlandı, çok zorlandı. Kalecilerin yıldızlaştığı bir maçtı. Kaleciler çok müthiş bir performans sergiledi. İnanılmaz 4'er 5'er tane net kurtarışları vardı. Ama hani derler ya, atanın kazanacağı bir maçtı. Öyle oldu. Dakikalar 86'yı gösterdiğinde Pedro Malheiro ceza sahası dışından mükemmel vurdu. Ortaya süper bir gol çıktı. 1-0 kazandı. Tebrik ediyoruz Trabzonspor'u. Evet. Başakşehir Kasımpaşa maçı dün oynanan maçlarla son buldu. İki maç vardı dün. Başakşehir 2, Kasımpaşa 2. Kasımpaşa Nuno da Costa ile 3. dakikada 1-0 öne geçti. Çaprazdan güzel vurdu. Kaleci, defansın hatasından istifade. Oradan kaleci de bir çalım. Çaprazdan güzel bir vuruş yaptı. Piatek 9'da penaltıda takımı beraberliğe taşıdı. İlk yarının sonları sayılabilecek. 42. dakikada bir penaltı daha kazandı Piatek. Başakşehir Piatek'le durumu 2-1'e getirdi. İlk yarı 2-1 bitti. İkinci yarıda da dakikalar 78 gösterdiğinde Gökhan Gül ceza sahası dışında mükemmel vurdu. 2-2 bitti. Ama bu maçta Yanyotis Kasımpaşa'nın beraberliği aldıysa kalecinin çok büyük payı var. En az 4 tane net kurtarışı vardı. Tabii Piatek çok kaçırdı. Attığı 2 tane attı, en az 3-4 tane de kaçırdı.
<coughs> Velhasıl kelam 2-2'lik bir sonuç çıktı. Galibiyeti kaçıran taraf Başakşehir'di. Ben Başakşehir'in kazanacağını düşünmüştüm. İşte beraberlik, işte burada kaleci faktörü vardı. Kaleci net 4 tane kurtarış yaptı. Sonuç itibariyle 2-2 kaldı. Evet. Hatayspor Adana Demirspor maçı. Hatayspor'un kazanacağını düşünmüştüm ama öyle olmadı. Adana Demirspor güzel bir performans. İlk yarıda Abubakar'la 1-0 öne geçti. Abubakar önce vurdu. Kaleci Erçe kardeşlerden dönen topu Abubakar tekrar tamamladı. Erçe kardeşler değil. Deniz. Deniz'den dönen topu Abubakar kafayla vurdu. Deniz'den döndü. Deniz tekrar vurdu. Abubakar gol oldu. Evet. Erçe kardeşler Hatayspor'un kalecisiydi. Deniz. Evet. İlk yarıda Abubakar'ın attığı golle 1-0 öne geçti. İkinci yarıda bir defans oyuncusu olmasına rağmen Semih Güler. Arda Güler'le aynı soy ismi taşıyor. Sanki içine Arda Güler kaçmış dercesine Semih Güler ceza sahası dışından mükemmel bir şutla haftanın en güzel gollerinden birini attı. 1-1 oldu. Evet, diğerinde ilk 61. dakikada, gerçi ondan önce Cengiz Demir 53'te. Mesela Fenerbahçe maçında tam 5 tane Hataysporlu futbolcu yok. Fenerbahçe bal kaymak gibi gelecek diye düşünüyorum. Cengiz Demir'in 53'te gördüğü kırmızı kartla çift sarıdan kırmızı kart gördü. 53 Hatayspor 10 kişi kaldı. Bu dakikadan sonra Adana Demirspor oyun üstünlüğünü eline aldı. Dakika 61'i gösterdiğinde Deniz Semih mükemmel bir vuruşla beraberliği yakaladı. Bu golden 9 dakika sonra Ozan Demir, genç oyuncu, 2008 doğumlu, 16 yaşında. 16 yaşında bir oyuncu. Çok genç bir kardeşimiz. Yolu bahtı açık olsun. Adil Demir daha var. <clears throat> O da Adana Demir'de oynuyordu. Ya amcasının oğlu ya kardeşidir falan. Genç bir çocuk. <clears throat> Ozan Demir. Ozan Demirbağ genç kardeşimiz, 16 yaşında, mükemmel bir gole imza. Ceza sahası dışında çok sert vurdu. Top filelere gitti. 2-1 oldu. Ayımbetov'a bir değinelim. Ayımbetov 3 haftadır üst üste gol atıyor. O da güzel. Zaten formasını çıkardı. Gol sevincinde sarı kartı görmekten kendini kurtaramadı. Ayımbetov golü attı. Adana Demirspor 2 haftadır üst üste kazanıyor. Bir toparlanma olsa da ben Adana Demirspor'la Hatayspor'un özellikle küme düşeceğini düşünüyorum. Evet, gelelim şeye. Bitti hafta. Bakalım ne olacak. Gelelim şeye. Görüş ve düşüncelerinizi istiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.